Arkadaşlar iyi geceler, merhabalar. Yeni bir Blackjack gecesinden hepinize selamlar arkadaşlar. Evet, Türkçe Blackjack oynayacağız yine.
Devam ediyoruz. Ve
Şöyle chat'i de açtık, bir yandan yokluyoruz bakalım bugün nasıl bir gün. Genelde insanlar kaybetmiş mi kazanmış mı? Bazen arkadaşlar bir oluyor, kasa tokatlıyor, bazen bir oluyor, üst üste biz tokatlıyoruz, o yüzden belli olmuyor arkadaşlar.
Şimdi sizin maçınız.
Her gün birbirinden farklı, her gün farklı oluyor. Bakalım bugün nasıl bir oyun olacak.
28 yaşındaydı. 6'ya kart. 16.
Bakalım arkadaşlar, kurpiyer mi patlayacak yoksa
Böyle bir Galatasaray maçında yapay zeka ve uydurma sistemi verilmiş
adam Halil Umut Fener ne diyor burada?
16'ya kart 19 oldu.
<laughs> Olay futbola bile geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Kaldınız.
Evet, kurpiyer 20 yapmazsa
10.
oy, görüyorsunuz arkadaşlar ya, görüyorsunuz evet. Birkaç gündür kasa tokatlıyordu herkesi, özellikle canlı yayınlarda. Bakalım nasıl olacak. O yüzden artık çok fazla atmayacağım arkadaşlar. Bakayım 5000.
Yani Fener maçını kötü yönetti ama bizim yine yendiğimiz maçta ama
5'e 10-15 yaparsak çekiyorum arkadaşlar karı, kazancı bırakıyorum.
ya. Veriyor yani. Şahit.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Kar buldukça çekiyoruz arkadaşlar.
Büyük maçlara hep onu veriyorlar. Zaten şu an tek güvenilir hakem
Yanlardan şansımızı deneyeceğim.
Sinos Papaz maça 6 Karayılan
17'ye 6. Evet, kalacağım ben.
17'ye 6 kalmak ister misiniz? Diğerlerine göre işte abi çok farklı atıyorlar.
Çekmeyin lan. Kart çekmeyin. Çekmeyin. Yazalım, çekmeyin diyelim.
17'ye 6. En iyisi Ali Palabıyık.
9 ve 19 mu yoksa?
12.
Patlar.
Kazanamadı, tebrik ederim.
Güzel arkadaşlar. Kazançla patladık. Güzel, evet. Umarız böyle devam eder.
Vallahi
Umarız biraz arttırırız şöyle arkadaşlar bakiyemizi ya.
çalamaz diyecektim. İyiydi aslında, o iyi bir hakemdi ama bizim maçta tam bu sene çok berbat ya. Fener maçı onun son maçı oldu herhalde.
Ali Palabıyık iyidir diyelim.
Vallahi iyidir.
Fenerler sever. <laughs> Evet arkadaşlar bak. Şimdi bak. Yorumlara da yazmayın ha Fenerli arkadaşlar. Sövmeyin yorumlarda bize.
9'a 10.
Kalacağız gene.
Vallahi bizim maçta Sacha Boey'a kırmızı kart gösterdikten sonra Fener'in o taraftar grubu işte Ali Palabıyık'a TFF sahip çıkarsa bu ligde adalet gelir diye tweet atmış.
Al TFF Ali Palabıyık'a sahip çıktı. Fener maçına verdi. Olanları gördü herkes. Sonuç kazananları
Patlar. Güzel. 2 2 oldu arkadaşlar üst üste.
yaptım mı?
Güzel gidiyoruz.
Ne yapayım lan
Güzel gidiyoruz. Güzel. Çok atamıyoruz çünkü bakiyemiz az. Ufak ufak arkadaşlar. Acelemiz yok.
Türkiye'de.
Damlaya damlaya göl olur. Yandan da vurursak çok güzel olur. Hangi takımlı soralım bakalım.
Onu gördüm. Ama Emre normal orada penaltı istiyor.
Bakalım hangi takımlıymış.
Icardi toplaşmış. Sebastian valizini getir. Sinek 6, maça 5, kupa 10. Kasa yine.
16. Güzel.
Ben hatırlatayım da 16 yine.
Güzel arkadaşlar, evet. Kalıyoruz gene. Bence Galatasaray'da arkadaşlar Kurpiyer.
Ne verene like.
<laughs>
Adam güveniyor ya. Başka bir şey. Biz Romanya'dayız zaten. 16'ya kart. Fazla oldu.
Kurpiyer kardeşim.
Kasa bunu patlatacak inşallah yüksek.
Hangi takımısın? Yazalım bakalım.
Düşük gelirse çekene kurban ettik bu oyunu. Bir sonraki görüşmek
Allah kahretsin o çekeni.
üzere. Aylin.
Çekeni Allah kahretsin.
Romanya'nın. Aylin her masada. Her zerrede.
Sesi geliyor evet. Aylin var biliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir kurpiyer. Sesi ta buraya geliyor oradan.
Atasözü ne der ya? Devam ediyoruz. Hesap kapandı. Görüşmek üzere. Araba 2, Kupa 20.
Oğlum her el çekiyor harbiden ha. Biri var arkadaşlar artık.
Zonguldak.
Çekiyorlar bizi patlatıyor. Çeken kimse.
Umarım yine görüşürüz. Yarın maçtan sonra uğra ama bir maç sonu değerlendirmesi yaparız. 6'ya kart.
16'ya evet arkadaşlar. Kim kart istediyse bizi patlatan o oldu.
11 oldu. Güzel. Bir onlu alırsak.
Ulan az kaldı kal diyorduk. Heh. Çekelim. Az kaldı arkadaşlar. Mouse hızlı hareket ediyor. <laughs> Vallahi kal diyorduk az kaldı ya.
Hayır.
Bu tarz şeylere dikkat etmemiz lazım.
Hadi 17 açarsak kasayı yine sizde ya.
Kalalım.
Kalıyor mu?
Bu el bizde gibi bakalım. Bizde olması gerekiyor bu el.
Volkan Güneş. Kazansın kaybetsin. Ne ama devletin maçı.
Oğlum buna da çekmeyin lan.
Saygı.
Bak buna da çekmeyin ha.
Kaldınız. Kazananları tebrik ediyorum.
Güzel.
İlerleyen sonraki görüşmek.
Güzel evet. Hadi bakalım bir şeyler olacak umarım. Şu yanlardan vuramadık, o kötü oldu yalnız. 600 diyelim. <laughs> Bak bak. Galatasaraylılar kendini belli ediyor arkadaşlar burada.
Şahin sen de bayağı koyusun ha. Yalnız Icardi'ye karşı dün Galatasaray taraftarının. Yani bu adam seneye gidince biz ne yapacağız bilmiyorum ya. Böyle sanki böyle bir şey kopup gidecekmiş gibi.
Icardi candır.
Devam ediyoruz. Galatasaray kapandı, bol şans.
Gitmez, niye gitsin diyelim. Lar ligi var daha diyelim.
Karo 7, bir karo 7 daha açar mı?
Ah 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 ah.
Gider ayak 125'i de yapıştırıyorum istersen.
Bir vuramadık arkadaşlar.
Valla bırakır mı PSG bilmiyorum ki ya.
Evet arkadaşlar, bu akşam videoyu çekiyoruz. Tarih olarak da herkes maç konuşuyor. Biraz maçtan girelim konuya.
Sanki adam Galatasaray PSG'den aldı biliyorsunuz.
Galatasaray Trabzon maçı var. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
6 milyon oradan alıyor. 150 bine satıyor. Yani ben kimse gitmez diyorum ama adam sanki 40 yıllık Galatasaraylıyım.
Ama kıymeti, ama o da farkında diyelim.
Bir yıldızı tabii ki de birkaç yıl kadar bilmiyorum.
Risk alsak almayalım arkadaşlar. Evet, şöyle yapacağız. Yan diyor, evet biz de yan istiyoruz arkadaşlar. Yan yan isyan diyoruz biz de. Ver bir yan ver.
Bol şans herkese.
Haydi bakalım.
3 maça 2 futbol 5.
Gelemiyor arkadaşlar, bir alamadık ya. Yanı vuramadık ya.
8'e 2.
10 ver ya. 18 iyidir. 18 yakışır.
8
Ya da 3 ver, oradan 21 yapalım.
15 kasa düşüyor arkadaşlar.
Tamam hadi kalalım.
Bolu Bey'i 67 hoş geldin.
Kaldık bakalım.
Devam ediyoruz. Başladı yukarı. Kestim zaten 5 milyon. Ben kaç lira kes. 15'e kart ve
Oğlum niye çekiyorsunuz lan? Bak bak bak. Patlamıyor diyor kasa diyor. Şaka gibi diyor. Doğru valla. La daha neye çekeceğiniz?
17'ye kartımız.
Çekmeyin.
Enes hoş geldin.
O elinizin ayarını.
15 patla. 17 patlamıyor bu ara patlamıyor.
Patlamıyor ya arkadaşlar. Oğlum ne ayak lan? Ne iş arkadaşlar? Kasa patlatamadık ya. Ne yan geliyor ne kasa patlıyor, patlamıyor arkadaş.
Baktığımız kasada yani bunu ben bir kriter olarak koymadım. Baktığımız kasada biraz beklemeyi bilmek lazım. Biraz ele oyunu oynamayı bilmek lazım.
Bir daha yan gelmezse ben kaçar diyor bak. Eller beter dayı kaç diyor kaç. Kaçın diyorlar burada bak.
Devam ediyoruz. Galatasaray kapandı. Bol şans.
Ya artık güzel bir el ver dostum ya.
Devam ediyoruz. Kes.
Ama artık güzel bir el ver ya. Eyvah eyvah eyvah. Yerde de blackjack çıkacak şimdi.
Kes efendim. Kes işte diyorum. Baba kurban olayım.
4 eldir kayıp dayı diyor. Aynen vallahi beyler görüyorsunuz yani.
Vermiyor abi, bazen vermiyor ya. Aleykümselam hoş Yunus.
Yani bu 1-2 gündür açıkçası onlu yakışır ama nerede bizde o şans?
Bir anda bir onlu olur.
Nerede bizde o şans? Kal diyeceğiz. Yok arkadaş, 2 gündür bu. 2 gündür istediğin gibi olmadı işler. Maalesef kötü gidiyoruz.
17'ye
Ona da mı çekecekler?
dağınık. Oğlum diyorum dağınık.
Vay arkadaş ya. Çok çok kötü geliyor ya. Çok.
Aldınız. Gerçekten de yine kurtarıyor biraz. Beraberlik.
Yok arkadaş ya valla. Diyecek hiç anasının şimdi harbiden çek diyor bak.
Bu bahis sanatçı
Çok kötü arkadaşlar, çok. Evet bugün kayıp oldu, yapacak bir şey yok. Son elimiz olsun. Çık diyorlar, bakın millet zaten kaçıyor arkadaşlar bugün. Bazen olmuyor işte böyle. Bazen her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor.
Değerli dostlar, bugün oldu arkadaşım.
Son elim diyorlar zaten.
Kendinize çok dikkat edin. Bol şans, görüşmek üzere.
Eyvah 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 eyvah. İçimizden mi geçecek yoksa bu da? Bu da içimizden mi geçecek yoksa? Eyvah kaçın diyor bu abladan, bak bak. <laughs> Uy demişler.
Herkese merhabalar. Benim adım Nur. Sizin için
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hadi son el. Son el hatırına Nur. İyi bir şey ver de. Reisim diyor yanları vermeye gel diyor bak.
Nasılsın?
Yan verirsen daha iyi oluruz. Hadi son el, seni bekliyoruz.
Haydi bakalım bol şanslar.
İyi bir şey ver bari.
Haydi bakalım küçük. 5 bu fantezi marka.
Eyvah eyvah eyvah. Gene kana kasa büyük. Arkadaş yok ya.
Ne oldu?
Çok kötü ya. Bu aralar maalesef.
Ha? Ay. Dokuz için kart yükselsin. Hoş buldum Rüzgar, nasılsın? Dokuz için kart 18 tamam.
Eyvah eyvah. Kalalım ama yani. Ya 10 var ya 19 var. Yine patlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyoruz. Son elimiz.
Niye, neden, ne? Neredeymiş küçük?
Yerde diyor blackjack diyor.
Umarım belki. Hadi bakalım diyebilirsen güzel olsun.
Yeter ya diyor herkes.
Kart 14. Oo ablacığım Mami kart burada.
Patla ya.
Kazandırım bol şanslar.
Güzel. Evet arkadaşlar, son elle böyle oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.